Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Miraç gecesi hakkında insanlar kendi aralarında şöyle bir paylaşımda bulunuyorlar. İşte Miraç gecesi süt içme sünneti. Bu hususta bir soru sorulmuştu. Miraç gecesi süt içmek sünnet midir? Şimdi Miraç hadisesinde Cebrail aleyhisselam tarafından Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biri süt, biri şarap olmak üzere iki kap içecek sunulduğu ve Resulullah aleyhisselatü vesselamın da bunlardan sütü tercih ettiği ve bunun üzerine Cebrail'in sen fıtratı tercih ettin, seçtin dediği rivayetlerde geçmektedir. Buna binaen sütü tercih etmesine binaen insanlar bu gece süt içmenin de sünnet olduğunu zannederek böyle bir şeyi insanlara paylaşıyorlar. Oysa burada sütün temsil ettiği şey iyiliktir, hidayettir. Şarabın temsil ettiği şey de kötülüktür. Yani içecek olarak bu sütü içmenin sünnet olduğu anlamına gelmiyor. Sadece insanların tercihi noktasında buradan alabileceği hisseler vardır. Nedir? Kötülüklerden uzak durmak, iyilikleri tercih etmek, hidayet yollarını tercih etmektir. Yoksa sütü içmenin, bu gece sütü içmenin sünnet olduğuna dair bize ulaşmış sahih bir rivayet bulunmamaktadır. İnsanları kurtaracak olan o kadar çok sahih sünnetten bize ulaşan bilgiler var ki eğer bunları yaparsak bizim için yeterlidir. Böyle gereksiz şeylerle ilgilenmek, bunlarla meşgul olmak, özellikle bidat ve hurafelerden sakınmakta büyük fayda vardır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.